Adezyon ve kohezyondan adezyona bakacak olursak, adezyon dediğimiz katı ve sıvı halde farklı cins iki madde arasındaki, iki maddenin moleküller arasındaki çekim kuvvetidir. Aslında şimdi bir cam kabın içerisine suyu koyduğumuzda su şu şekilde duracaktır. Bak şimdi düz durmayacak. Nasıl duracak? Şöyle. İşte neden bu su böyle değil de şöyle eğimli bir şekilde durdu? Çünkü bu su molekülleri bu kap moleküllerini, camın moleküllerini sevdiği için buna yapışıp bunu yukarı doğru yükselmek isteyecek. İşte bu yükselmeden dolayı su molekülleri bu şekilde duracak. İşte bu farklı iki madde arasındaki, yani katı ve sıvı haldeki, katı olan kim cam, sıvı olan kim su, bu farklı iki cins maddenin molekülleri arasındaki çekim kuvvetine biz adezyon diyoruz. Yani su ve cam arasındaki bu örnek adezyonun en iyi örneklerinden biridir. Sıvılarda aynı cins moleküller arasında meydana gelen çekim kuvveti kohezyon. Yani kendi molekülleri arasındaki çekim kuvveti, şu K harfinden aklımızda tutabiliriz, tamam mı? Yani bir sıvıyı bir kaba koyduğumuz zaman bu moleküller arasında bir çekim kuvveti olacak. İşte bu kohezyondur. Ama şu kapla, onu farklı bir renkle gösterelim. Kapla moleküller arasındaki şu çekim kuvveti bu adezyon. Tamam mı? Ama bu sıvının kendi molekülleri arasındaki çekim kuvveti de kohezyon olarak karşımıza çıkacak.
KLM kaplarına bakalım. K kabında aşağıya doğru bir bükeylik olduğu için burada adezyon kuvveti kohezyondan büyüktür. Evet, kohezyon da vardır ama kapla sıvı moleküller arasındaki çekim kuvveti daha büyüktür. Çünkü aşağıya doğru bir yönelim söz konusu. Burada yukarı doğru bir yönelim söz konusu olduğu için adezyon kohezyondan küçüktür. Yani burada kendi molekülleri arasındaki çekim kuvveti daha büyüktür. Dolayısıyla kohezyon büyüktür, adezyon küçüktür. M'ye baktığımızda düz bir görüntü varsa adezyon ve kohezyon birbirine eşittir.
Şimdi ıslatma olayına baktığımız zaman bazı su tanecikleri yüzeylerde böyle top gibi dururken bazı su damlası da yüzeye böyle yapışır. İşte bu top gibi durma durumunda biz buna suyu sevmeyen yüzey diyoruz. Bu kendi kendini seviyor. Yani burada kohezyon kuvveti daha fazla. Çünkü su damlacığı yüzeye yapışmamış. Dolayısıyla biz bunlara ıslatmayan yüzeyler diyoruz. Günümüzde kullanılan yağmurluklar hidrofob yüzeylere örnek verilebilir. Hidro Latince'de su demek. Fobi hani sevmediğimiz şeylerdir. Dolayısıyla bunlar suyu sevmeyen ve ıslatmayan yüzeylerdir. Hidrofil yüzeylere baktığımızda bunlar suyu seven, bak su ne yapmış, yüzeye yapışmış ve ıslatan yüzeylerdir deriz.